Elektrikli otomobiller emekleme çağını bitiriyor. İkinci nesil Renault Zoe yenilenirken ciddi menzil de kazanmış. 390 kilometrelik menzille siz de satın almayı düşünmez misiniz? Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Elektrikli otomobillerin öncülerinden Zoe, ilk kez 2012 yılında tanıtılmış ve yollara çıkmıştı. 2016 yılında güncellenen araç bugün tümüyle yenilendi. Marka tümüyle dese de bize göre bu da kapsamlı bir makyaj gibi. Tasarımında ufak değişiklikler yaşayan Zoe, önceki modelin görünümünü modernize etme yolunu seçmiş. Yenilenen kaput, geniş ön tampon ve krom parçalı ızgara gibi detaylar öne çıkarken LED sis ve ön farlar hemen fark ediliyor. Yan görünümde radikal bir değişiklik yok. Yan aynalara eklenen yeni LED sinyal dikkat çekerken 15 ve 17 inç aralığındaki alaşım jantlar aracın şık görüntüsünü pekiştiriyor. Arka kısımdaki en büyük değişim iç tasarımı farklılaşan LED stoplar. Zoe, Quartz White, Flame Red, Caledon Blue isminde 3 yeni metalik boya seçeneğine de kavuşmuş. Kabinde ciddi değişimler var. Plastik kalitesinin yükseldiği iddia ediliyor. Ayrıca araç 10 inç büyüklüğünde yepyeni bir gösterge paneline kavuşmuş. Ön konsolda yeni Clio'da da gördüğümüz 9.3 inçlik multimedya sistemi kullanılıyor. Zoe, LED ambiyans ışıkları ve elektronik park frenine de kavuşmuş. Boşalan orta bölüme 2 adet bardaklık ve kablosuz şarj ünitesi eklenmiş. Yeni Zoe'nin kaputunun altındaysa büyük bir ilerleme var. Birkaç yıl önce güncellenerek modele eklenen 41 kW'lık batarya değişmiş ve 52 kW'lıkla güncellenmiş. Zoe ZE50 adı verilen bu ünite, elektrikli şehir aracının menzilini 390 kilometreye çıkarmış. Yani yeni Zoe'nin menzili %20 oranında artmış.
Yine öndeki Renault logosunun altındaki girişten şarj edilen model 7 kW'lık standart bir şarj ünitesiyle 9 saat 25 dakika içerisinde tam şarja ulaşıyor. Zoe, yol kenarındaki 22 kW'lık şarj istasyonlarında 1 saat geçirmesinin ardından sürücüsüne 126 kilometrelik bir menzil sunabiliyor. Araç, 50 kW'lık direkt akım şarjı kullanıldığında sadece yarım saatte 145 kilometrelik menzile kavuşabiliyor. Renault Zoe'nin gücü de artmış. 134 beygir gücündeki elektrik motoru artık 245 Nm tork çıkışı üretebiliyor. Araç bu sayede 0-100 hızlanmasını 10 saniyenin altında tamamlıyor. 110 beygir güç ve 220 Nm tork üreten giriş paketi satışa sunulmaya da devam edilecek. İki model de B modu adı verilen geri kazanımlı fren sistemini kullanacak. Bu sistem sayesinde araç çok daha hızlı yavaşlayarak daha fazla enerjiyi geri kazanabilecek. Renault'un ikinci nesil Zoe modeli 2019 sonbaharında Avrupa'da satışa sunulacak. Türkiye'ye gelişi ise 2020 yılı sonunu bulabilir.